Ünlü oyuncunun son hali şaşırttı. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını ünlüleri de çok etkiledi. Kırmızı halıda en şık halleriyle objektiflere poz veren, sokakta gezerken bile görünüşlerine dikkat eden ünlüler sosyal izolasyon süresi uzadıkça farklı bir görünüme büründüler. Her adım başı bir ünlüye rastlanabilecek olan Los Angeles'ta yaşayan ünlüler zaman içinde tanınmayacak hale geldi. Yani bir başka deyişle dağıttılar. Erkek ünlüler saç ve sakal tıraşını bile bir kenara bıraktılar. Yakışıklı oyuncunun son hali. Dünyanın en yakışıklı erkeklerinden biri olarak nitelendirilen Gerard Butler saç ve sakal tıraşını bir yana bırakmış görünüyor ve tanınmaz hale geldi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.